Chip Test Merkezi'nden merhaba, ben Ercin Uğurlu. Bu videomuzda Sony'nin Extra Bass ailesinden yeni bir kulaklığı daha inceleyeceğiz. Yeni Extra Bass ailesindeki belki de en sevdiğimiz ürünü elimizde tuttuğumuz bu kulaklık oldu diyebiliriz. Hemen MDR-XB650BT'yi incelemeye başlayalım. Şu sıralar ofisimize adeta çıkartma yapan Sony'nin yeni Extra Bass ürünlerin arasında yer alan hatırlayacaksınız SRS XP3 kablosuz hoparlör ve MDR XB50AP kulak içi kulaklıklarını bizlere göndermiş ve daha sonrasında da biz de incelemesini yapmıştık, sizlere de sunmuştuk. Bu elimizdeki kulaklığın tam ismi ise MDR-XB650BT. Yine Extra Bass ailesi üyelerinin hatta en şık üyesi diyebiliriz. Aynı zamanda şıkların yanında müzikal yeteneğiyle de göz kamaştırıyor. Şimdi önce tasarıma bakalım, ardından da özelliklerine geçelim. XB650BT fazlasıyla şık bir tasarıma sahip. Bizdeki mavi renginin yanı sıra kırmızı ve siyah renklerle de tercih edilebilecek olan kulaklık alüminyum dış gövdeye sahip. Böylece güzel göründüğü kadar sağlam da duran kulaklık aynı zamanda konforlu bir müzik dinletisi sunuyor. Yumuşak kulak yastıkları ve kafa bandıyla olduğu kadar kafayı çok sıkmayan iskeletiyle uzun müzik seansları için konforlu bulduğumuzu söyleyebiliriz. XB650BT'nin sürücüleri 30 mm boyutunda, sağ sürücü üzerinde gerekli olabilecek bütün fonksiyonlar bizlere sunuluyor. Burada güç butonunu, mikrofonu, micro USB girişini, ses butonlarını ve şarkı değiştirme ile çağrı cevaplama tuşlarını bulabiliyoruz. Hepsinin bir arada olması bir bakıma ne kadar mantıklı dursa da diğer yandan bu kullanımın tuşları karıştırmaya mahal vermesi açısından zorlayıcı olduğunu kabul etmek lazım. Ses ve müzik kontrolü ile çağrı cevaplama butonları ayrı sürücülere yerleştirilse daha ayrıştırıcı bir kullanım sağlanabilirdi. Yine de kontroller zor değil, kısa bir süre sonra alışıyorsunuz. XB650BT'nin en güzel noktalarından biri hızlı ve kolay bağlantı kurabilmesi. Cihazda NFC desteği bulunuyor. Bu sayede telefonunuzun NFC bağlantısını açıp kulaklığa dokundurduğunuz anda arada bağlantı köprüsü kuruluyor. Evet, XB650BT bir Bluetooth kulaklık. Bu tür kulaklıkların bazılarında bir USB bağlantısının yanında tabii ki 3.5 mm jack da görebiliyoruz çoğu zaman. Ancak bu kulaklıkta bu yok. Plantronics Backbeat Sense'i hatırlarsanız daha önce incelemiştik. Onda mesela böyle bir şey vardı. 3.5 mm kablo girişiyle birlikte kulaklığı pasif olarak da dinleyebiliyorduk. Ancak Sony'nin bu kulaklığında ne yazık ki böyle bir şey yok. Kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz sadece. Sağ kulak ünitesi üzerine micro USB giriş yoluyla cihazı şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık 4 saat içinde tam kapasite şarj olabiliyor. Tam kapasite doldurduğunuzda ise yaklaşık 30 saate kadar müzik dinleti sunabiliyor bu cihaz. Sony MDR-XB650BT az önce de bahsettiğimiz gibi ekstra bas sunan bir kulaklık. Bu da demek oluyor ki tüm müziklerden ziyade özellikle basın Özellikle bas seslerini seven müzik severlere hitap ediyor. Ancak açıkçası biz kulaklığı vokal seslerde de gayet başarılı bulduk. Öte yandan elektronik müzik ve türevlerinde de gayet dolgun ses sağlayabilen kulaklık Metallica'nın son albümünde de açıkçası teklemedi. Fakat elbette en doygun müzik tadını Duke Dumont, Ocean Drive ve Don't Be So Shy gibi şarkılarda aldığımızda doğru burada kuşkusuz her zaman olduğu gibi seçim sizin. Son olarak kulaklığın ses izolasyonu içinde bir yorumda bulunalım. XB650BT özellikle toplu taşıma kullanan müzikseverler için gayet ideal. Dolgun bas seviyesiyle çevre gürültülerinden arınmanızı sağlayan kulaklık son seste çevrenize ise minimum düzeyde ses yayıyor. O yüzden çevreniz için de sıkıntı olmayacak. Sony Extra Bass ailesi altında sunduğu MDR-XB650BT kulak üstü kulaklığı ile derin bas sesleri seven müzikseverlerin ilgisini toplayacak. Özellikle kış aylarının da gelmesiyle kulak içi kulaklıklardan kulak üstü kulaklıklara terfi etmek isteyenler Sony'nin bu modeline de bir göz atsa iyi ederler. XB650BT'nin fiyatı ise 379 TL dolaylarında. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.